Dünya mucizelerle dolu olan bir yer. Bu güzel gezegenimizde büyüleyici ve tüyleri diken diken eden muazzam yerler bulunuyor. Bu olağanüstü yerler fizik kurallarına adeta meydan okuyor. Genelde bilim kurgu filmlerinde aşina olduğumuz bu mucizevi yerler aslında gerçekten var. Doğa bazen sunduklarıyla herkesi şaşkına uğratabilir. İşte bilimsel olarak var olması imkansız olan yerler. Amazon kaynayan nehir. Sürekli kaynayan ve içine düşen her şeyi öldüren bir nehir düşünün. Bir halk efsanesi sanıyorsanız yanılıyorsunuz. İşte Amazon'un derinliklerinde kaynayan ve içine düşen her canlıyı öldüren kaynayan nehir. Bilim dünyasını kendine hayran bırakan bu doğa harikasının dünyada eşi benzeri bulunmuyor. Kaynayan nehir aslında kaynamıyor. Ancak doksan üç dereceyi bulan sıcaklığıyla içine düşen her şeyi öldürebilecek kadar sıcak. Yani bu sıcaklıkta yumurtanızı bile haşlayabilirsiniz. Sürüngenler, küçük memeliler ve amfibiler sürekli olarak bu sulara düşüyor ve canlı canlı kaynıyor. Nehrin suyunun jeotermal enerjiyle bu kadar yüksek sıcaklıklara ulaştığı açıklanırken bu olayın gezegende tek olduğu, bu nedenle de bölgenin koruma altına alınması gerektiği söyleniyor. Kaynayan nehir Amazon'un kalbinde, doğal dünyayı anlama sebebimi sorgulatan büyüleyici bir yer olarak görülmektedir. Bu harika yer sizi şaşırttıysa sıradaki inanılmaz yerlerin aklınızı başınızdan alacağını göreceksiniz.